Cümleten selamu aleyküm. Elə bir şampiyon yerdeyim. Elə bir şampiyon yerdeyim. Gazeteci Hıdır abinin yanındayım. Gazeteci Hıdır abi de bu üçüncü kuş alışım olacak Allah'ın izniyle.
Evet doğrudur.
Ve bugüne kadar gazeteci Hıdır'ın kuşunu alıp da bir tek şikayetçi adam ben görmedim. Cengiz Mercanoğlu abim bile beni aradı. O bile numarasını istedi. Ben çakmaklı göndermiştim onu. Dedi ki kuş erkek çıkmış. Dedim Cengiz abi sen abimizsen erkek çıkmışsa kuşlar geri gönderebilirsen. Ya dedi Emin hayatta gönderir miyim? Hele dedi sen Hıdır abinin telefonu ver. Ben onunla bir görüşeyim. Belki bana dişi de ayarlar. Kuşu dedi ben çok memnunum. Kuşu çok güzeldir. Hıdır abinin kuşları benimle güzeldir. Hatta ilk götürdüğümüzde e, Kayseri'den girdiler yayına.
Evet Tokat'tan.
İstanbul'dan yayına girdiler.
Evet.
Vallahi İstanbul'daki adam dedi ki evimin yanında 17 katlı bina vardır. Kuşları 17 katlı binayı sıyırıp geçen kuşlardır. Abi sen tarihi bir kümes bulmuşsan harbiden de abi kuşları çok güzeldir. Ben Kadir abinin kuşlarını çok beğeniyorum. Alan abi kardeşlerim böyle bir hayırlı görsünler. Diyeyim araba bak.
Benim siyahlarımdandır evet. Söküktür.
Sökük uçmuş kuştur. İsteyen yine nefeslendirip uçurabileceği kuştur.
Tabii doğrudur genç.
Doğrudur Kadir abi.
İki yaşındadır.
Ama, ama kuşları maşallah yani böyle bilmiyorum ki hangisini göstereyim.
Maşallah.
Abu beyaz. Geçen sefer ben ne yaptımsa alamadım bu kuşu.
He iki senedir he.
He, bunu alamadım.
Doğrudur.
Bugün Allah'ın izniyle he, alacağız.
Sana verdiğim beyazların ataları evet.
Böyle bir 7-8 takım kuş götüreceğiz. Bu kuşlardan abi kim yakalasa günahı vebali benim olsa. Kadir abi kuşların nasıldır Kadir abi?
Valla daha önce sana belirttiğim gibi yani ben sana 20 metre desem sen 25-31 yani. En az çıktığı 20 metredir.
Evet. En az çıktığı 20 metre.
Bol seferlidirler, hırslı kuşlardırlar.
Evet.
İnsanı utandırmazlar. Yani uçurmaya değer, emek sarf etmeye değer kuşlardır. Nankör kuşlar değil yani gerçekten 40 seneye yakın oldu ben bu soyu besliyorum yani.
Ben birinin de ismini vermek istemiyorum. Ben bir ara geldim Mardin'de yine bir kümeste kuş almaya. Adamın iki tane kuşu ile ayrıydı. Dedim bunlar nedir? Dedi ya valla dedi bunlar Kadir abinin kuşlarıdır ama onun haberi yok bendedir. Kurban dedi ona da söylemeyesen bak ama Kadir abinin kuşlarını seveyim ben besleyeyim diye. İki tane kuşun da yakın çevremde bir komşumdaydı.
Doğrudur biliyorum. Ha biliyorum biliyorum he doğrudur ha.
Ee, hala gönlüne göre versin hala. Hele bak sen o boz dediğin budur Kadir abi.
He işte boz.
Evet çok güzel.
Evet.
Maşallah kuşları güzeldir.
Abi gerçekten de yani Allah ısrar etsin.
Dişisi o da o da onun eşidir.
O da onun eşidir.
Tutak bu takımı baba.
Tamam.
He.
Bismillah.
Dur abi çift çıktı.
Bismillah diyelim.
Daha eşi o ikisi erkek olmasın bu bu.
Dur bu ikisi. Ha, budur. Ne bu dişidir elindeki.
Bu ha işte tamam budur. Bu onun yavrusudur.
Bu elimdekiler takımdır.
Ee, onlar da takımdır.
He he, öyle maşallah.
Evet onlar da takım.
Tamam. Aha. Abi, abi benden takımdır. Ne getir abi?
Evet.
Ha, yok abi.
Yapabilirsin. On, he.
Dişisi.
Kardeştirler onlar zaten bir
Dişi nereye gitti?
Bak burada da bir dişi var.
babalarıdır.
Dişi nereye gitti?
Ha bu dişi işte burada.
Budur.
He.
Ha ha ha, ver abi.
He.
Bunlar takımdır ha.
Bu da anaçlardır ben diyeyim.
Bu annesidir ha. Bu onun yavrusudur.
Bu anadır.
Orada da var.
Bu he.
Aha.
Baba nerede?
Ha baba işte burada. Baba da.
Tamam baba o- oğlu bırak.
O zaman o zaman e, bunlar ana oğul olmasın.
Babaları bu. Babaları bu tüydedir. Ha ha.
O zaman bu anayı bırakayım.
Ha.
Bu babanın yanına.
Ha babanın yanına bırakayım.
Ha, bu ana baba kalsın.
İşte bu kardeşleri bırak aynı ağız değiller bunlar kardeşler.
Ha. Tamam bunlar kardeştir.
Ha bozlardan.
Tamam.
Vallahi iki baş üstte çıkıyor bu kuşlar iki baş üstte.
Böyle. İki baş dediğimiz kademedir ha.
Yani bir başı alır bir baş daha kademe çekiyor ha.
Maşallah.
Bunlar bu daha önce sana verdiğim bozlardan.
Kur'an abi, Aydın abi şahittir.
Katlamalı gidiyor.
Ha.
Ha, dişi de yumurtalıdır.
Bağlama ha.
Vallahi biz bu kuşları ondan sökene kadar sabahtan yenge, Aydın abi, ben vallahi bir saattir mücadele ediyor ha.
Ee,
Bu güzel kuşları Allah şahittir götürebilmek için.
kavga, kavga ediyoruz kavga.
Abi bir çift boz yakaladı. Abi şem'i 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 ha.
Teki çakmaklı erkek vardı.
Çakmaklı erkek vardı bir tane.
O arkandaki değil mi baba?
Yok o değil. O biraz ayağı boldu. Hatta bunları götürmediği kuşlardır.
Ha budur.
Kuşa bak hele.
Yan yana bırak.
Sana verdiğim çakmakların babası ataları işte.
Ça Çamağın babaları ataları.
Şimdilik sana verme. Cengiz abiye yollamıştın ya yavrusunu.
He.
He.
Aynen. Ben de öyle onlar çakmaklıydı diye çok öyle önemsememiştim.
He.
Sonra duydum ki kuşlar ne şampiyon kuşlar abi. Maşallah. Böyle çok güzel bir takım.
Valla ben, ben, ben sana desem 40 metre çıkıyor sen 50 gör abi. Yani o kadar bağlamalı takla arası dökmüş ve öyle süper.
Aynen abi. Allah abini şan etsin. Öyle güzel bana bir takım elə beyazlardan bir takım elə bir.
Beyazların ataları evet.
Bu benim ben, ben istediğim kuştur.
Bu da dişisidir.
O da dişsidir.
Evet.
Vay senin ciğerini yiyeyim abi. Böyle çok da böyle güzel bir takım da böyle beyazım olsun.
Evet. Yani buradaki beyazların hepsinin babasını veriyorum sana.
Böyle.
ha. O, bunlar yavrularıdır ha.
Hepsinin babasıdır. Bunlar yavrularıdır.
He, yavrularıdır gerçekten.
Maşallah.
O da anneleridir.
Bu da analarıdır.
He, bu da anneleri.
Senin ciğerini yiyeyim.
Bunlar tepeli de çift tepe de atıyorlar bir de betilini de atıyorlar.
Çift tepe de perçinli de atıyor.
Ha, düz de atıyorlar yani soyda var.
Ha, anladım.
Ha.
Bu mavi beneklilerden bir takım elə, güzel bir takım elə. Kuşa bağlayayım. Mavi benekliye bağlayayım.
Beyazlardan bir takım daha çıkmıyor.
Sanki elle, el, elle de dokunmuşsun Emin abi.
Beyazlardan bak
Daha önce sana verdiğim sineklilerden
Sanki ya da
Sineklerdendir.
bunlar çok süper sineklilerdir.
Evet.
Yani sana diyebilirim ki çıktıkları zaman Mardin'de gerçek tek. Tektirler. Bunlar mavi dağıtıyorlar, boz dağıtabilirler sinekli.
Sinekli boz atarlar.
Ee, mavi düz dağıtabiliyorlar, tepeli dağıtabiliyor bunlar.
Evet. Bunlar da yine öyle o beyazlar gibi, çamurlar gibi mesajları vardır.
Ee, mesajları var. Mesaj olmasa zaten beslemem. Yani bu kadar yıl nasıl bu, bu, bu soyu bırakırım?
Ne abi?
Evet.
Abi bir yandan da Allah Rabbim ona da Rabbim ona da şifa versin.
Yani ben biraz asil bir merakçıyım. Ben olumlu.
Kendisi de aynı zamanda hastadır.
Sağ olun, teşekkürler.
Rabbim ona da tüm hastalarımıza da böyle şifa versin. Cengiz Hıdır abi, gazeteci Hıdır abi bir tanedir abi. Bizim öyle ciğerimizdir. Hele bu ala ala, bu alaları sen,
Evet, o da o
Bu Çoğu methetti onları.
sen,
miskilerin soyundandır. Daha önce vermiştim bunların nenesini.
evet, bu,
Dişisi de burada.
bunlar bu miskin, nereden nereden gelmedi bunlar?
Ee, miskilerden bir de çakmaklılardan gelme.
Miskiler ve çamaklar.
Ee, daha önce görmüştüm beyaz kafalı vardı çakmaklı babaları.
Evet. Bunlar oynuyorlar mı Hıdır abi sen bunlardan?
Nasıl çok uzun yani 50-60 metre de bunlar çok hırslı kuşlar.
Maşallah.
Vallahi bu kadar kalmıyor. Taban maban hepsi çok felaket kuşlar.
Çok felaket kuşlar.
Vallahi söküldükleri zaman evet yani benim kuşlardan çıkma.
Maşallah.
Ha, yani belki bazıları tanımasa da belki Erzurum kuşu ya da Van kuşuna benziyor. Bunlar öz Mardin'in eski kuşlarıdır.
Evet. Öz Mardin'in
Benim normal çakmaklı ve beyaz kafalı miskilerden çıkma.
helal abi ben.
Evet. Ben harbi bir insanım ve
Helal abi ben.
1, 2,
çok asil bir merakçıyım.
2, 3, 4.
3, 4.
Bu beştir.
Evet. Bu eti 5.
Beş. Evet.
Kadir abi o beyazlar takımdır o yan yana duranlar. Dişi erkek.
Evet, bunlar takımdır evet. Bu da dişisidir. Karıştırmayak bazı dişiler de böyle iridir erkek gibi belki dişisi dişisi budur zannedersen.
Evet, maşallah.
E, o erkektir bu da dişi evet.
Bu dişidir.
Evet.
Bu dişidir.
Yok yok o erkek.
Dişidir abi ya.
Erkek o. O zaman erkek erkek budur. E, o bir tane dişi vardı iridir.
Tamam abi. Evet, dişidir.
E, geçen senenin yavrusudur. E, dişisi o zaman budur evet. Bu da dişisidir evet.
Evet. O mudur?
He.
Hele abi bu beyaz kalsın sen bana gök menekli bir takım daha versene göklerden.
Bu erkek, bu da dişi.
Hı.
O sana verdiğimin öz yavrularıdır.
Bana verdiğinin öz yavrularıdır.
Öz yavrularıdır evet.
Ee, maşallah abi.
Öz yavruları.
Bunlar nasıl Hıdır abi?
İşte sana bahsettiğim gibi bunlar da çok randımanlı, çok daha kademeli güzel çıkıyorlar.
Bu kademeli dediklerindir.
Bağlamalı çıkıyorlar, uzun hırslı sıfıra geliyorlar. Çok güzel kanat sesi muazzam, bol seferlidirler, çok hırslı kuşlar.
Al al abi ben.
Evet.
Ver abi.
6.
Altı.
Bu nereden gelmedi bu bu? Tüyledir bu.
Bu da işte o sineklinin kardeşidir sana verdiğim he, kardeşidir he.
Sineklinin kardeşidir. Helal abi.
Tepeli dedim ya mavi tepeli de atıyorlar, boz tepeli atıyorlar he.
He, he, he.
Yani soyda var.
Evet, evet.
Dişisi de bu boz sineklidir. Kardeşleridir. Dişisi de budur.
İkisi de budur.
He, ayağı hafif biraz şeydir o doğuştan ama yumurtasını yavrusunu besliyor. Bir çift yavruları yukarıda uçma yerindedir.
Yumurtaya, yavruya sağlamdırlar.
He, bir çift yavrularını da bırakmışım bak.
Bir yavruları da damdadır.
He, işte uçma yerinde yavruları da var.
He. Zaten hemen hemen hepsinden sen yavru bırakmışsın.
He. He,
Soyu, soyu
He.
evet he, soyu
bırakmaz Hıdır.
Hıdır abi zaten değil ben ne kadar da hasta olsam
Zaten, zaten bir ben, bir ben ne kadar da hasta olsam, ölene kadar da olsa ben bunları ben besleyeceğim, devam edeceğim.
Ha, ha. Evet uçura basak da evet. Kuşlarımızı görmek istiyoruz yani bir buğdayımızı atarız bakarız evet.
Aha. Şimdi bu
Yani her zaman biz bu kuşları bulamayız.
Arap alayla bu mi takım değil?
Aynen.
Evet dişisi budur.
Evet. Çok güzel metrajlı.
Evet, evet.
Kuyruklarına bak çatal.
Bu da o alaların akrabasıdır.
Bu alalan akrabasıdır.
Ha, beyaz, hani beyaz biski beyaz ha, kuş dışarı çıktı.
Senin beyazlardan da senin beyazlarından da böyle bu şekil kuyruğu böyle çıkanlar oluyor çatal.
Çatal atıyor çatal.
He var he beyazlarda da çıkanlar var.
Değil? Evet.
15-16 kuyruğa kadar atıyor beyazlar.
Evet maşallah.
Evet.
Abi emeğine sağlık olsun.
He, bu söküktür bu hayvan bak.
Ha.
Vallahi çok sökük yani aklım durur. Ben onu uçurdum iki ay. Genç hayvandır. iki yaşındadır.
Evet.
He. Üç ay önce bunu aldım he.
Yeri güzel olan uçurabilir kendine.
İşte bir yavrusunu sökmüşüm bir çift yavrusu da yukarıdadır.
Bir yavrusunu sökmüşsen
He, top etmiştim tüydeydiler. He, İnşallah sökeceğiz bir iki tane.
helal abime, helal abime.
Gelip seyredeceğiz.
Allah büyüktür.
Abi Allah abi şan etsin.
Kaza bela
Allah
8.
olmasın bir sökelim Allah büyük.
gönlüne göre versin. Abi elə sekiz takım e, kuşumuz elə sıkışmasın.
Yeter mi onlar?
Böyle sekiz takım olsun.
Bunları da say.
O, biz Hıdır abiden de mesela söz alacağız. Bu kuşlar da bizimdir. Bunlar da Allah'ın izniyle bunlar da bizimdir.
Say onları da.
Bunları Hıdır abi kana şey alsın. Biz bunları sayarız. Hıdır abi kana onları sayar. İnşallah bir dahaki sefere de yine geliriz. Yine bizi boş göndermez. Hıdır abi candır. Gerisi heyecandır. Allah abini şan etsin. Altta mıdır? Evet, altta da kuşlar yok.
Abi dedim kümese gerçekten dikkat edin. Gerçekten bu kuşlara iyi bakın. Gerçekten gazeteci Hıdır abi de bu coğrafyada bu bölgede de sorun soruşturun. Bu kuşlara öyle bakın. Alan abi kardeşlerimiz gerçekten iyi kuş sahiplenmiş olacaklar. Allah'ın izniyle.
Valla Hıdır abinin kuşlarını alan böyle bu bölgede böyle beynelminel en kral kuş isteyen abilerim kimse böyle
O tepeli çakmaklı da o çakmaklılardandır ha yavrularıdır.
he, en güzel kuş isteyen adamlar böyle bu kümese bu kümesi dikkate alsınlar abi bu kümes akıllarında kalsın abi.
Hadi daha. Yumurta yapacak hayvan yumurtası var.
Bu kümes akıllarında kalsın. Vallahi iki saat boyunca Aydın abi de şahittir. Zorla birimizi götürmüşüz getirmişiz. Yengemiz bile dahil olmuş mevziye. Zorla ikna etmişiz. Ha bugünlük ha bu sekiz sağım kuşumuzu götüreceğiz. Allah izin verse böyle bir 15-20 güne kadar biz tekrardan yine Hıdır abiyi ziyaret edeceğiz. Yine bir mizi götüreceğiz, getireceğiz. Bir mizin boğazına gireceğiz. Bakalım. Allah ve şan etsin Hıdır abi. Hıdır abi şimdi biz bunları götüreceğiz.
Evet.
Senin gibi eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza tavsiye edeceğiz. Diğer seferler gibi yine öyle ses getirecekler, memnuniyet getirecekler bize.
Da, hem de daha güzel inşallah götürecekler.
Daha güzel memnuniyetler getirecek.
Aynı soydandır, yanlış bir soy değildir ve başka kuş da götürmem yani.
Aynı soydan. Eyvallah abim.
Aynı soydandır ve daha çok güzel bir sesle inşallah götürürler. Ben tavsiye ederim yani.
İnşallah abim. Valla bu renkten götürmemiştim. Hele bu bir, bir tane de ha bu renkten de götürelim. Bu dumanlı da var.
E dumanlar yani daha önce sana verdim bu dumanlar.
He. Allah abin şan etsin. Kadir abi kamera karşısında böyle yumuşaktır ha. Sabahtan biz bir...
Ya ben biraz asiyim yani.
Ya he, maşallah biraz asi bir merakçıdır.
Asi bir merakçıyım yani öyle olmasa da yani güzel kuş da bulunduramazsın.
Eyvallah abim. Allah abinin şan etsin Hıdır abi.
Ee, gençliğimizde çok koşturduk.
Ya kuşlarımız da sıkışmasın. Ha bu tarihi kuşlar özeldir abi. Ya vallahi çok özeldir. Alan abi kardeşlerim böyle çok özeller.
Daha önce demiştik zaten tarihi Mardin'in tarihi kuşları ya.
He. Eyvallah Mardin'in tarihi kuşları çok da özel bir kümestir. Allah abini şan etsin, Allah gönlüne göre versin inşallah diyeyim. Tüm camiye.
Biz zaten bugün özellikle Hıdır abi için geldik Mardin'e.
Ha, vallahi hastamız da vardı. Özellikle dedik ile gelagın bu hafta sonuna ile özel Hıdır abinin güzel kuşlarından götürelim. Allah abi şan etsin abi. Tebrik ediyorum abimi. Emeğine, yüreğine sağlık olsun diyeyim. Selametle inşallah.